Merhaba, siyaset gündeminin ilk sırasına yerleşen yargı paketiyle ilgili değerlendirmeler ve tepkiler devam ediyor. Bunlardan bir kısmını aktarmaya çalışalım. Önce uzman bir hukukçu, ceza hukukçusu Profesör Doktor İzzet Özgenç'in yorumunu aktaralım. Diyor ki, 10. yargı paketi olarak pazarlanan kanun teklifiyle infaz kanununda süreç içinde yapılan değişikliklerle sürüklendiğimiz yanlışlar, Türk Ceza Kanunu'nda belirlenen cezaları arttırmak suretiyle giderilmeye çalışılmaktadır. Bu teklif, yanlışı yanlışla düzeltmeye çalışma yanlışına sürüklenmiş olduğumuzun açık göstergesidir. Teklifte bilinçli olarak anayasaya aykırı hükümlere de yer verilmiştir. Kısaca bunu ifade etmiş. Detayları bir kısmı aktaracağımız değerlendirmelerde görülebilir. Onlardan biri şu, işin özünü aslında teşkil eden bir yorum. Hukukçu avukat Fatih Alkan diyor ki, mesele kısaca şöyleymiş. Yapacağımız lehe bir infaz düzenlemesinden PKK'lıları yararlandırmak istedik. Ancak kaderin cilvesine bakın ki tırnak içinde FETÖ mensubu askeri, polisi, öğretmeni, doktoru, hakimi, savcıyı, avukatı, öğrenciyi, ev hanımını da bu eli kanlı teröristlerle aynı suçtan cezalandırdığımız için PKK'lılar dışarı çıkınca onlar da çıkıyordu. Öyle bir düzenleme yapıldığı takdirde. FETÖ'cüler çıkmasın diye PKK'lılar da çıkaramadık şimdilik. Öte yandan toplum tepki göstermesin diye uyuşturucu, cinsel istismar gibi suçlara da bu infaz iyileştirmesini yapamıyoruz. Sonbahara kadar alternatif bir yol bulmaya çalışacağız diyorlar. Adına infaz düzenlemesi de deseniz, af da deseniz terör konusunda bir ayrım yapılamayacağı çok net. Ve KHK'lıların burada mücadele etmeye çalışan bir avuç insandan ve birkaç vicdanlı milletvekilinden başka kimsesi yok. Uluslararası yargı kararlarıyla, yerel yüksek yargı değerlendirmeleriyle, kanun sistematiğine göre en avantajlı olan gruba en büyük baskıyı yapmak istiyorlar. Şimdi meselenin burada tıkanacağı zaten baştan belliydi ki bazı haberlere göre düzenleme yapıldıktan sonra ve bir şekil verildikten sonra saraya gidiyor ve sarayda birinci ağızdan şöyle bir söz sadır olduğu ifade ediliyor. Tek bir FETÖ mensubu çıkarsa canınızı sıkarım. Doğru mudur değil midir bilmiyoruz. Doğru olması muhtemel gözüküyor. Ve bu sözden sonra daha önceki denemelerde de gördüğümüz üzere işin rengi değişiyor ve yeniden bir tıkanma noktasına geliniyor.
Bu bile tek başına Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, meclisin, iktidar milletvekillerinin hiçbir kıymeti harbiyelerinin olmadığını tekrar bir kez daha gözler önüne seriyor. Tek adam rejimi ülkeyi böyle yönetiyor. Devam edelim. CHP İzmir Milletvekili Murat Emir diyor ki, günlerdir eşitsizlikleri gideren bir çalışmayı mecliste yapalım çağrımıza kulak tıkayan, kendini uyanık zanneden AKP'nin getirdiği yargı paketi. Covid indirimi yok. Yani infaz indirimleri ve tahliyeler yok. Bayram öncesi üstelik. Hasta mahpuslar için adım yok. Yaşlılarla ilgili göstermelik düzenleme var pakette. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği skandal BTK'nın iletişimi engelleme hakkı var. Tabii hak yine tırnak içinde. Karayolunda araç geçişini engelleme denilerek yola domates döken çiftçiye ceza var. Yatarı olmayan suçları hapse çevirme var. Yani X paylaşımı, toplantı, gösteri ve yürüyüşe katılma ifade hürriyetine hapis yolu. 2 yıldan az ceza da almış olsa hapse girecek illaki. 30 maddelik torba yasayı 48 saatte geçirme derdindesiniz. Hadi oradan diye bitirmiş Murat Emir mesajını. DEM Parti'den Gülistan Kılıç Koçyiğit, AKP 10. yargı paketine Covid-19 infaz düzenlemesini koymadı. Yani bu tahliyeleri netice verecek olan düzenlemeyi koymadı. Sonra da sorumluluğu bize yıkmaya çalıştı. Cezaevlerinde binlerce insan ve yakınları bayram öncesi umutla bekliyordu. Bu umudu bizzat kendileri kırdılar. Biz eşitlik ve adalet için mücadele ederken onlar bizim ilkesel duruşumuzu antidemokratik uygulamalarına bahane ediyorlar. Sorumlu biz değiliz. Düzenlemeyi paketten çeken doğrudan AKP'nin kendisidir. Yeni Yol Partisi'nden Ankara Milletvekili İdris Şahin, nasıl bir anlaşmazlık yaşadınız da 31 Temmuz yasasını 10. yargı paketinden çıkardınız? On binler müjde bekliyor. Yapmayın. Bu adaletsizlikten geri dönün. Cumartesi günü Adalet Komisyonu'nda bu hukuksuzluğa son verin. Ve Deva Partisi'nden Mehmet Emin Ekmen diyor ki 150'ye yakın askeri öğrenci 8 yıldan fazladır tutuklu. Çok daha fazla olması lazım. Harbiyeliler, erler ve diğer haksız yere içeride tutulanlar. Devlet kin ve intikam duygularıyla yönetilmez, insanlara temel ilkelerle yaklaşılır. İnfaz yasası düzenlemesinde bundan FETÖ'cüler yararlanır diye tereddüt etmeyiniz tırnak içinde yine. Ve İyi Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu da şu çağrıyı yapmış.
31 Temmuz Covid yasası ile ilgili binlerce mağdurun umudunu yerle bir ettiniz, adeta çöpe attınız. Bu hazin umutsuzluğu komisyonda, Adalet Komisyonu'nda mutlaka çözmek zorundasınız. Bu meclis, bu hayal kırıklığını, bu eşitsizliği bayramdan önce mutlak surette gidermelidir. Ve eski milletvekili Ufuk Uras şunları yazmış. İnfaz yasası teklifi komisyonda eleştiriler doğrultusunda şekil alabilir. Siyasi mahkumları kapsamayan bir düzenleme anayasal eşitlik ilkesine aykırıdır. 141-142 kalksın, 163 kalsın zihniyetine dönmeyelim yine. Fiilen terör örgütleri fesholmuştur. Terör tanımı da düzenlenmelidir, yeniden yapılmalıdır. Son çağrılar bunlar. Ve bakalım cumartesi günü Adalet Komisyonu'ndaki görüşmelerde yankı bulacak mı? Saraydaki inatçı direniş kırılabilecek mi? Bilmiyoruz. Ama 15-20 Temmuz süreci başlayalı beri yaşanan hayal kırıklıkları gelinen noktada bir kez daha çok daha büyük ölçüde, çok daha geniş ölçüde tekrarlanmış durumda gelinen nokta itibarıyla. Temennimiz yine aynı şekilde devam etmemesi ve bu inatçı direnişin en azından bu noktada artık kırılmış olması. Muhalefetin öncesine kıyasla daha meseleye sıkı şekilde sahip çıktığını görüyoruz. Aktardığımız mesajlarda da bu görülüyor. Ve kamuoyu duyarlılığı da yine önceki dönemlere göre daha yüksek seviyede. Bunun daha da güçlenerek devam etmesi lazım. Netice almak için bu konularda özellikle çok sıkı bir takip, çok daha kuvvetli bir dayanışma ve çok daha güçlü bir irade ve inisiyatif gerekiyor. İşin peşini bırakmak yok. Sonuna kadar, sonuç alıncaya kadar takibe ve mücadeleye devam, dayanışarak, safları sıklaştırarak ve hata yapmadan mücadeleye devam.